Bora Bey, bana kaç yıl önce geldin, niçin geldin?
Bundan 30 yıl evvel bizim ilk karşılaşmamız. Bir 5-6 aylığına daha 20'li yaşlarımdayım. Amerika'ya gittiğimde bir alışveriş merkezinde ücretsiz verilen bir sağlık hizmetinde omurga eğriliğim olduğunu tespit ettiler. İnanamadım çünkü az çok spor yaptım ve daha genç yaşlarımda olan bir şeydi ve kalçamda bir ağrıyı hep hissediyordum. Orada tabii bunu herhangi bir şekilde tedavi ettirme şansım olmadığı için Türkiye'ye geldiğimde bir üniversite hastanesinde hocaların tetkikinde gerçekten bir omurga eğriliğim olduğu ve buna bağlı olarak da tedavinin ancak bir ameliyatla olabileceği söylendi. İşte günlük hayatımda çok kısıtlamaların, yani 3-4 kilodan fazla yük kaldırmamam, işte şöyle şunu yapma bunu yapma şeklindeki pek çok kısıtlamayla moralim bozulmuş. Ya ben daha hayatın başındayım, böyle bir kısıtlamayla bundan sonrasını nasıl geçireceğim endişesi içerisindeyken Alaattin abinin o yıllarda katılmış olduğu bir televizyon programında manuel terapinin ne olduğunu, onun pek çok ameliyata gerek duyulmadan pek çok omurga eğriliği ve fıtık benzeri hastalıkların giderilebileceğini gördüm. Ve arkasından o televizyon kanalını arayarak Alaattin Bey'e nasıl ulaşabilirim dediğimde bana bir telefon numarası verdiler. Kliniğini aradım ve o zaman bana 6 aylık bir periyodun dolu olduğunu, eğer isterlerse şimdiden bir randevu oluşturabileceğimi söylediler. Ben unutmuştum ama 6 ay sonra bir gün telefonum çaldığında Bora Bey sıranız geldi, gelecek misiniz dendiğinde hemen geliyorum dedim ve onlar da bana filmleriniz, röntgenleriniz, neyiniz varsa onlarla gelin dediler. Gittiğimde işte ilk Alaattin abiyle karşılaşmamız o zaman. Önce muayene etti, eğriliğin düzeyini belirledi ve dedi ki sen eğer bugüne kadar az çok spor yapan bir insansın, bunu büyük oranda düzeltiriz dedi. Ve ilk tedavimiz yaklaşık bir 10 gün, 10 seans sürdü ve o zaman çok iyi hatırlıyorum bana söylediği tedavi süresince hayatını normal ama aşırı uçlara kaçmadan geleceksin, tedavini yapacaksın dedi. Ve şunu çok iyi hatırlıyorum, ilk seans sonrasında inanın çocukluğumdaki gibi hissettim kendimi. Omurgam tamamen şekline oturmuş. Hani tabiri caizse arabaları rot balansa götürüyoruz ya. Rot balanstan çıkmış bir araba gibi hissettim kendimi. Ve geçtiğim o daha sonraki 30 yıl içerisinde zaman zaman hem Alaattin abiyi çok sevdiğimden onu görmek için yanına geldiğimde, ben yanına geldiğimde de Bora gel bakalım bir bakalım son duruma der.
Teşekkür ederim.
Bana bir iki ufak varsa müdahale edilmesi gereken kaslarda bloklaşma özellikle, bu ne kadar dikkat edersek edelim zaman içerisinde olan bir şey. Onları açar, hadi bakalım sen bir toparlandın devam et derdi. Ve bugünlere geldik.